Tabii biz e, Fethiye'de aday adaylığımızı kısmen de olsa açıkladık ama bugün resmi olarak Fethiye'nin sesi olmak için aday adaylığımı ilan ediyorum. Cumhur İttifakı'ndan. İnşallah hayırlı olur. Hayırlıysa olalım. Fethiye halkına sizin aracılığınızla seslenmek istediğimi belirtmek istiyorum. Fethiye'de aday adaylığım süresinde çok mücadele edeceğim. Köy köy gezeceğim, çarşıyı gezeceğim, esnafımı tekrar gezeceğim. Onun için ben kendime güveniyorum, halkıma da güveniyorum. Aday adaylığımı şimdiden ilan etmiş oluyorum Allah'ın izniyle. Hayırlısı olur. Şimdi sonuçlar işte bugün öğreneceğiz. Şimdi bu anket çalışmasında beni çok vatandaşlarım aradı. Başkanım anket vermiş dediler. Ya arkadaş anketi kendinize göre değerlendirmişsiniz dedim. Abi seni tıkladık dediler. Tamam, teşekkür ediyorum dedim. Ee, şimdi e, bu anket süreci bayağı bir Fethiye'de bir ses getirdiğini düşünüyorum. Şimdi anket sonuçlarında e, iyi bir, bir yerde olduğumu duyumunu aldım. iki bin elli beş kişiye sorulmuş. Biz yüzde kırk bir kusur üst düzeyde bir rakam verdiler. Öteki arkadaşlarımız da işte on üç olan var, yirmi üç olan var. Ben bu ankete katılan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Öteki aday aday arkadaşlara da verilenlere onları da kucaklıyorum. Onlar biz aynı havuzun içindeyiz. Ben ankette sorulup da bizi değerlendirenlere kutluyorum, teşekkür ediyorum. Tabii bunu sahada da görecektir benim seçmenim. Hayırlı olsun diyorum, ne diyeyim şimdi. Hep biriz, tek yumruğuz. Bu şekilde devam ediyoruz.